Bugün gördüğünüze göre ben varım değil mi? Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız iPad'imizden. Bakın iPad'imiz burada değil mi arkadaşlar? Açtık iPad'imizi. Açtık değil mi arkadaşlar? Sonra Safari açtık. Safari, Safari. Bu Safari. Hmm. Hmm. Sonra yazı söyleyeyim mi? Poki nokta com ya da yad nokta com ya da dokuz bobnet yazabilirsiniz arkadaşlar. Oyunlar çıktı. Ben Poki'yi seviyorum. Poki nokta com evet. Evet. Bakın arkadaşlar, oyunlar çıkmadı mı? Şimdi size göstereceğim oyunları. Hem de önünüzde oynayacağım arkadaşlar. Bakın mesela nerede? Hangisi oyun oynuyor? Ben bunu oynamak istiyorum. Bunu oynamak istiyorum. Evet, bunu. Hadi oynayalım. Bekleyin. Popüler Game'i çok seviyorum. Onda çok güzel bir şey oluyor. Ya en sevdiğim oyun yok ki burada. Ya şimdi ne yapacağım ben? Hmm. Bir tane açalım ya. Evet. Burada. Hmm, Girl Games istiyorum. Bakın. Ya bunu mu oynasak? Yok. İyi değil. O zaman bunu, bu ne ki? Bakalım. Bu ne arkadaşlar? Anlamadım hiç. Ya iPad'imi böyle mi yapacağım? Hayır, böyleymiş. Hadi ya oynayalım ya arkadaşlar. Go go hadi. Böyle çevirin diyor ama he yok öyle değil. Ya bu oyun çok yalancı bu oyun. Ya bu ne ya? Baksanıza arkadaşlar. Burada böyle yatılı çevirin diyor. E çevirdik, ne olmuş? Bak bak bak. Çevirdik. Yanlış diyor. Böyle yaptık. Bakalım. Yanlış. Of ya, oynamayayım ben bu oyunu. Başka oyun oynayalım arkadaşlar. Hmm, nam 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 nam. Hayır ya, bunu oynamak istemiyordum. Deneyelim, ne olacak ki? Böyle oynanıyormuş. Arkadaşlar. Başlayalım. Hadi arkadaşlar.
Bakın ya, loading diyor, loading. Arkadaşlar oyunumuza oynamaya başlayabiliriz. Ben şimdi hangi oyunu istiyorum? Önce göstereceğim. Hı hı, işte bu. İsim şehir. Ama şimdi isim şehir işte Hunger Game. Böyle oynanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi önümüzde oyun var. Şimdi başlıyoruz oyun arkadaşlar. Biraz da. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha oyun açılmıyor. Çünkü internet mi değil? Arkadaşlar başka oyun oynayalım. Bu oyun iyi açılmıyor hemencik arkadaşlar. Başka oyun oynasak iyi olacak. Bu çok güzel. İşte başlıyor. Başlıyor arkadaşlar. Oynuyorum. Başladık. Hmm, birdeyiz. Aa, bir, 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 bir nerede? İşte. Hmm, nasıl yapabiliriz ben bunu? Hop. Sonra böyle. He, anahtarı hareket edemiyoruz. Hmm. Hadi arkadaşlar. Bunu buraya mı çeksek? Bunu evet. Yok değil. Baksanız arkadaşlar ne yapacağım bile. Anlattım. Anlat. Yok. Çok zor. Çok zor. Böyle mi ya? Bunları yerinden hareket edemiyorsun. Edebiliyoruz. Ya bir anahtarı hareket etsek. Etsek. Bu çok zor. Yapamıyorum.